bile isteye yardım etmediğinin ifadesi bu. Başka bir ifade değil. Ne için? Seçime bir ay kaldı diye, 1,5 ay kaldı diye sözüm ona insanları korkutarak siyaset yapacak ve itiraf ettiği bu durumundan ötürü insanların oyuna talip olacak. Yani bu iş, bu tarz, bu tutum, bu tür davranışlar bence siyasetin konusu değil ve toplumun vicdanına emanettir. Toplumun vicdanına emanettir. Ne olacak yani? Hataylı senden korkacak ve koşa koşa sana oy mu verecek? Ya da başka bir şehir. Tıbbın konusudur bu konu. Psikolojik olarak incelenmelidir. Bu ifadeler hafife alınacak ifadeler değildir. Ya bu bir ülkenin başına gelen bir insan, hepimiz ondan şunu bekleriz. Toplumun her kesimine adalet dağıtan, toplumun her kesimiyle ilgili iyilikle, güzellikle konuşan bir insanın dilinde kötülük olur mu? Allah aşkına. Ya kaldı ki makamın büyüdükçe başın eğilir, tevazun büyür, İnsanların oturursun bir çiftçiyle, bir emekçiyle, bir işverenle fark etmez. Bir öğrenciyle, bir çocukla, bir kadınla, bir köylüyle, bir kentliyle, bir sanatçıyla aynı seviyede, aynı bakış açısıyla konuşursunuz. Bu nasıl bir anlayış ya? Efendi, hükmeden, hakim, milletin efendi olduğunu bunlar öğrenecek 31 Mart'ta. Millet efendi, millet. Siz efendi değilsiniz. Dün yapılan konuşma görevin ihmalidir. Binlerce insanı çadır hayatına mahkum etmek, insani desteği vermemek, bunun bu şekilde ifade biçimidir. Ne için? O için. Bir ülke düşünün. Yani tüm vatandaşlarını kucaklaması gereken bir insan kendi vatandaşlarına partiniz ayrıysa zulümü konuşurum diyecek kadar özensiz ve bunu itiraf ediyor. Yunus Emre'nin çok güzel bir sözü var. Zulüm ile abad olanın ahiri berbat olur. Onun için bu tehdidi milletimiz yutmaz. Bu tehdidin karşılığını bu millet öyle bir verir ki cevabını. Hep ben dedim ya, Müthiş bir demokrasi cevabıydı. 31 Mart'taki seçimi 6 Mayıs'ta iptal edip 23 Haziran'da aldıkları cevap. 13 bin oyu küçümsediler, 806 bin oya çıktı. Bu milleti bu tehdidinizin karşılığı milyonlar olacak, göreceksiniz. Sadece İstanbul'da değil, Türkiye'nin her yerinde bu tehdidin karşılığını milletimiz demokrasi şamarı gibi cevabını verecek. Efendim, merkezi yönetimle yerel yönetim el ele vermezse, dayanışma halinde olmazsa o şehre herhangi bir şey gelmez demiş. Bakar mısınız? <laughs> Tehdide bakar mısınız? Peki niye tehdit biliyor musunuz? Niye tehdit? Söyleyeyim. Korkudan. Korkuyorlar. Neden korkuyorlar? Koltukları kaybedecekler diye korkuyorlar. Korkudan tir tir titriyorlar. Milleti tehdit ederek oy gasp etmeye çalışıyorlar. Sevgili İstanbullular, bu numarayı yutmadınız, yutmayacaksınız. Size şunu söyleyeyim. Her zaman olduğu gibi aslında hep kendilerini aldatılan diye tarif eden bu kesim, bu bir avuç insan şimdi toplumu, milleti aldatmaya ve kandırmaya çalışıyor. İstanbul'da biz belediyeyi kazanıp atom karınca gibi çalışmaya başlayınca başları döndü. Ben ne demiştim? 18 günde bile yaptığımız işlerle ortaya koyduğumuz performans bunları çıldırttı, seçimi iptal ettiler ya. Ben o zaman ne demiştim? 4,5 senede bunları deli edeceğiz, deli divane edeceğiz demiştim. Onun için o günden beri panik halindeler. Onun için her gün saldırıyorlar. Biz 10 metroyu birden yapmaya başlayınca panik oldular. Nasıl yapıyorlar? Ya onuna bile kilit vurmuşlardı. Bunu nasıl başarıyorlar? Nasıl 10 metro birden çalışabiliyor? Biz on binlerce insanın vızır vızır yer altında çalıştığı bir İstanbul var ettik. Yıllardır yapamadıkları 3 metro için onlar da çalışmaya başladılar. İstanbul Havalimanı metrosu biz olduğumuz için 2 sene 3 sene geç de olsa bitti. Yoksa onu da bitiremeyeceklerdi. Bak, bitiremeyeceklerdi. Biz onlara da çalışmayı hatırlattık, öğrettik. İstanbul kazandı. Onun için rekabet İstanbul'a kazandırdı. Hatırlayın, hem merkezi hem yerel yönetim bunlardayken ne durumdaydı? 10 metrosu durmuş, kente çivi çakılmıyordu. Bakın bu tamamen rahatlıktan. Bak.